dokuz yıl sonra ekrana dönmeye hazırlanan Özgü Namal çok bomba bir isimle başrolü paylaşacak. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre Özgü Namal dokuz yıl aradan sonra dizi setlerine dönmek için geçen günlerde Gold Film'le anlaşma imzalamıştı. Ülkemizin en iyi senaristlerinden Necati Şahin'in kaleme aldığı Kızıl Goncalar dizisini oynayacak olan Özgü Namal'ın partneri de belli oldu. Gold Film'in patronu Faruk Turgut çok titizlendiği yeni dizisi için bomba bir isimle el sıkıştı. Özcan Deniz Kızıl Goncalar'ın başrol oyuncusu oldu. Detayları merak konusu olan dizi için iki dev isimli anlaşma yapılması heyecan yarattı. Kızıl Goncalar'ın son yılların en çok ses getirecek dizilerinden biri olacağı konuşuluyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.